Dördüncü sorumuz için ekranlara bakmanızı rica ediyorum tekrar. Buyursunlar.
Tek tek ağardı bak saçlarım tek tek.
Bence yeterli. Şarkının ne olduğu anlaşılmıştır. Sorumuz şöyle. İbrahim Tatlıses bu şarkıda kaç kez tek tek demiştir? <laughs> Harika bir soru. A 61, B 81, C 56, D 72. Kaç kez tek demiştir? İbrahim Tatlıses bu şarkıda kaç kez tek kelimesini söylemiştir? Yazabilirsiniz cevapları, buyurun. Kartları görelim. C diyor. Bir C daha, A var, 72, 56, D, bütün rakamları <laughs> yazmışlar. <laughs> İnanılmaz. Hanımlar beyler, doğru cevap 81 B. 81'i yanlış zamanda sormuşsunuz bir canım. <laughs> Sadece 3 grup doğru cevap vermiş. Siz kaç dediniz? 72 dediniz. Yo yo, onlar yanlış. Bayağıdır yanlış onlar. <laughs> Gayet güzel gidiyorsunuz. Fark etmişsinizdir. İyi gidiyorum dediğiniz anda sıçmaya başladınız bir yarışma. <laughs>
Selam.
Aa, selam. Siz...
Ay beni tanırsınız.
Ha, ben de öyle tahmin ettim.
Bizim grubumuzun adı Kabak. Biz ikimiz de tek geldik. Sonra bizi birbirimize yamadılar.
Burada tanıştınız.
Evet.
Allah sonunuzu hayretsin. Siz ne iş yapıyordunuz?
Ben pasta şefiyim.
Aa, hatırladım.
Evet.
Pasta şefi deyince hatırladım. Yemekle her haltı hatırlıyorum. Siz?
Ben de öğrenciyim.
Öyle mi öğrencisiniz?
Yok.
Nerede öğrencisiniz?
<laughs> Tıp okuyorum ben de.
Aa, kaçıncı üniversiteniz? Ha ilk.
Bir, aynen.
Ne olmayı planlıyorsunuz?
Henüz karar vermedim.
Hadi kolay gelsin o zaman. Arkaya verir misiniz?
Teşekkür ederim.
Anladım efendim, kabak ilk sefer. Ne yapayım, tezahürat mı istiyor? Kabağı bir alkışlayalım. Harika bir isim. Kimin aklına gelirdi ki? <laughs> Çok iyi.
Merhabalar.
Merhaba.
Bizim grubumuzun ismi Pilatesçilik.
Neden pilates hocası mısınız?
Eğitmenliğine başladım ama aynı zamanda Pilates'te tanıştık ikimiz.
Ve olanlar oldu mu?
Evet, çok yakın olduk. <laughs>
Çok yakın o. Ne kadar mesela?
Best friend.
Best friend. Ne iş yapıyorsunuz peki normalde?
Benim bir markam var, yatak odası tekstili.
Siz hanımefendi?
Ben çalışmıyorum.
Neden? <laughs>
Yani çalışmıyorum. <laughs> Yani çalışmıyorum.
Paranız var demek ki. <laughs> 5 kere çalışmıyorum denmez ama.
Çalışmıyorum.
<laughs> Hanımefendi numarasını alın, en yakın arkadaşımız olacak o. <laughs> Eğer hazırsanız bir sonraki soru için yine ekranlara bakmanızı rica ediyorum. Cemcim, ekranın önünden çekilir misin? Çünkü çok önemli bir şey <laughs> söyleyecekler.
Efendim sorumuz şöyle. Bu klibi izledikten sonra gaza gelip Tarkan keşke beni hüpletseydi diye açıklamada bulunan ünlümüz kimdir? A. Gülben Ergen, B. Hülya Avşar, C. Harika Avcı, D. Sevtap Parman. Buyurun cevapları yazabilirsiniz. <laughs> Buyurun kartları görelim. B, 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 Hari, Harika, B, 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 C. Hanımlar beyler doğru cevap Gülben Ergen. A. Ve şu an harika bir şey oldu. Kimse doğru cevap vermedi. Alkışlayın bir kendinizi. Gerçekten Gülben Ergen sizi ters köşeye yatırdı. Ona bu kadar güvenmeseydiniz keşke.